Merhaba arkadaşlar.
Ben Tugay.
Ben Sabri Erdem.
Ben Tolga.
Bugün yedi abone kutluyoruz. Evet, doğru duydunuz. yedi abone olduk. yedi abone.
Evet.
Tabi, tabi biri Tugay ama neyse.
Yedi abone.
Evet, biri benim. Bu arada benim e, kanalımın adını söyleyeyim. Tugay Sivri yazsanız bir ayakkabı videosu var. Lütfen abone olun. Eğer abone olursanız oyun videoları da gelecektir. Sabri Erdem'le ben veya Tolga'yla ben. Belki Sabri Erdem'le Tolga.
Açtı mı kanal?
Evet, açtım.
Bana haber vermeden kanal açıyor. Bu nasıl çocuktur?
Evet. Arkadaşlar şimdi biz yedi aboneyi kutlamak için e, size bir dans hazırlamadık.
Evet.
Ama öyle kafamıza göre biraz takılacağız. Hadi yedi abone.
yedi abone, yedi abone.
Ne?
Doğru duydunuz.
yedi abone.
yedi abone. yedi abone. yedi abone. Biz direkt bunu kutlayabiliriz yani. yedi abone kutlu olsun.
Yedi abone kutlu olsun.
Şimdi ar- Şimdi arkadaşlar bu video biraz saçma gelebilir.
Ama ben
Ama Erdem'in kanallarını görüyorsunuz. Oyun videoları geliyor. Spider-Man'in adı neydi?
Spider-Man
Spider-Man oyunlarımız geliyor. Bakarsınız Batman oyunu gelir, Tekken iki gelir, G T A gelir, Minecraft gelir.
Minecraft gelmeye çalışıyor. Ben geçeyim.
Minecraft gelmeye çalışıyor.
Evet, çünkü ben şu an uygulama uygulama geziyorum.
Evet.
Uygulamaları arıyorum ekranı kaydetmek için ama doğru düzgün bir uygulama bulamıyorum.
Mesela
Eğer arkadaşlar siz bulduysanız lütfen aşağıya yorumlara yazın veya linkini atın ki biz bulabilelim.
Ama rootlu olmasın. Ben No Root diye bir tane uygulama buldum ama o uygulamada ne yazık ki çekiyor ama soru işareti veriyor ve u, u, e, hata veriyor ara sıra. Ara sıra da soru işareti koyuyor ama artık ara sıra değil, her dakika hata veriyor ve hep soru işareti koyuyor. Yani a, hiç videoyu yapamıyoruz. Ve bu arada Tugay bana kanal açma, açtığından niye haber vermedi? Gelince ben sen senin kanalına ayakkabı tanıtım videosunu çektim dedin. Kendi kanalına çekmişsin.
Niye vermedim? Şimdi ben size ayakkabı tanıttım. Ayakkabıyı hemen buraya götüreyim ve göstereyim.
Sürüne sürüne gidiyor çünkü ayağı sakat. <laughs> Tolga ne yapıyor?
Şimdi arkadaşlar çıkın. Arkadaşlar bakın bu ayakkabı. Eğer bu ayakkabıyı bulamazsanız ee, benim kanalımı. Şimdiden ben size göstereyim. Bu ayakkabıyı ben seksen liraya aldım. Ee, bu ayakkabı bir koşu ayakkabısıdır. Zaten kullanım kılavuzunda öyle bir şey yazıyordu. Ve kesinlikle futbol oynamamak gerektir. Fiyatı seksen lira. Ben Flo'dan aldım.
Tugay battın.
Niye?
Futbol oynayamıyorsun. <laughs>
Ee, futbol oynamak için başka bir ayakkabımı götürüyordum. L C Waikiki'den almıştım.
Ben mi gelebilir miyim?
Onu almıştım.
Ben bir şey size
Arkadaşlar bir saniye dur. Öncelikle siz şöyle ayakkabıya bakın.
şu an kanal
Adı Ka- Karon, Karon, Karon.
Şimdi onun kanalı pek tanıdık olmayabilir ama benim tan- kanalım bir aboneler <laughs> gelmeye başladı.
Kinetics Karon.
Belki tanıdık olur ama kesinlikle Tugay Sivri yazın. Tugay Sivri miydi?
Tugaysı Sivri.
Tugay'sı Sivri'ymiş.
Hı hı.
Ya Tugay Gaming, Gaming öyle şeyler yapsaydım. Ben ben kendim ya neden böyle yaptım adını? Ee, çünkü Sabri Erdem Altuntaş.
Senin adın neydi? Ee.
Neden mi böyle yaptım? Size söyleyeyim arkadaşlar.
Bu arada
Ee, şimdi ben kanal açıyorum. Size bana kimlik numarandaki ad dedi. Kanal adı falan demedi. Kimlik numarandaki adını girer misin? Gir dedi. Girdim ben de Sabri Erdem Altuntaş dedim. Bir sonra ım, kan, kanalıma kanalım oluştu. Tabi ismini ne vereceğim, içinde mi vereceğim anlamadım ben. Bir baktım Sabri Erdem Altuntaş, ben bunu istemiyorum diye. Ama biraz üzüldüm ama yine de kanal olmasına sevindim. Böyle bir şey oldu.
ee, şimdi arkadaş
Ama üç aboneyi kut iki aboneyi kutladım ama videoyu atamadım, zamanda atamadım. üç abone olmuşum.
A
üç aboneyi kutlayacaktım, kutlayamadım. Ki bugün Tugay'ın dün doğum günüydü. Bugün Tugaylar geldi ve, ve sağ olsun ve birlikte bir video çekildik.
e, arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz tablet Samsung Galaxy Tab dört. Bu da Samsung Galaxy Tab üç Lite. Bu tablet benim kardeşimin tableti. Bu da benim tabletim.
Onu benim tabletim benim tabletimde
Bunların da bunların da yakın zamanda incelemesi gelecektir.
benim de tabletimin aynısı, bunun aynısı. Benim, evet.
Sadece siyahı. E, yakın zamanda onların incelemeleri gelecektir.
Ama bizde bu iki tablet bizim için her şey yani.
Evet.
Her şeyi bunlarla yapıyoruz. Bu yeni geldi ama.
E, ama bu en üst seviyemiz ve yenimiz.
Evet. O yüzden ben şimdi
A- arkadaşlar size Minecraft yüklemeyi göstereceğim.
Al.
Minecraft'ta e, mod, mod kırmayı, mod yapmayı göstereceğim.
evet. Ama kötü yanı şu, e, Minecraft sıfır on bir sıfırda da birkaç mod geldi. Ki Too Many Items'a e, ben bunu peki söylüyorum.
Evet.
Karton Adam, Android, onları takip ediyorum. Çok iyi kanallar. Bi- bilmiyorsanız abone olun.
Evet.
Hepimiz takip ediyoruz.
Arkadaşlar Android'de şöyle bir şey var.
Sadece ben ben dışında.
Evet.
Minecraft'ta e, şimdi mesela Minecraft on bir nokta sıfır çıktı.
Hayır, Android değil.
Bir saniye dur. Bir saniye bir şey diyorum.
Karton Adam onları ilk gö- gönderiyor.
Tamam bir saniye.
Çıkar çıkmaz gönderiyor. Android sonra gönderiyor.
Tamam bir saniye. Arkadaşlar Android'u takip edebilirsiniz. Ben takip ediyorum gerçi. E, daha deminkinin adı neydi?
Hmm, Karton Adam.
Hangisini yapayım?
Karton Adam ama size bir şey diyeceğim.
Steve mi? Steve mi?
Karton Adam'ı takip etmiyorum ama Android'da şimdi hani on bir nokta sıfır çıktı ya Minecraft.
Alex mi? Bu mu?
Öyle şeylerin Building on, Building on bir, Building on iki gibi şeyler gelebilecektir.
Ama hayır Tugay, sen öyle hep onu övme.
Alex.
Çünkü Karton Adam asıl yapan o.
Ale.
Yani ilk Karton Adam çıkartıyor.
Alex.
Çıkar çıkmaz direkt kendi sitesi var internette, onu yapıyor. Evet, o, onun sayesinde oluyor. Bir gün sonra bize video ulaşıyor. Ya da birkaç saat sonra.
Ee, arkadaşlar dediğim gibi benim kanalıma ne olur abone olun. Eğer sizin de kanalınız varsa adınızı söyleyin.
Bana abone olanların hepsi Tolga'ya da Tugay'a da abone olsun. Tolga, sen bir kanal ister misin?
Evet.
Tamam.
Erdem beni takip eder. Kanallara girdiğinizde Tugay Sivri diye görebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar?
Evet. Ama ben tabii Tugay'ın kanalına ulaşmam biraz zor olacak.
Ana ben Steve miyim lan?
Ya tabii bir...
Lan ben Steve'im.
Yo, ben bugün gördüm kendi kanalımı, kanalımı senin
Oğlum.
Gördün mü? Ha iyi.
takip Tabii ki gördüm.
Çünkü ben de biraz zor oluyor.
Steve'im.
Evet.
Ee, arkadaşlar bugünlük videomuz arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
<laughs> Tolga'ya bakın. <laughs> Steve'im diye şaşa kalıyor.
Yani bu, bu vlog gibi bir şey oldu.
Evet ve kutlama oldu.
Ama ve kutlama oldu. Arkadaşlar görüşmek üzere. Erdem tabletini kapatabilir misin artık?
Tamam. Öncelikle bir şey... Ya ne yapıyorsun Tolga? Bir şey daha yapacağım. Tugay. Ee, bir şey diyeceğim. Ben şimdi sen bu tableti aldın ya. Tablette şimdi sen tablette de olmuyor. Ben şunu da açıklayayım. Tab dört Samsung'larda Tolga'da da olmuyor.
on üç.
Bende de olmuyor. Ve Tugay'da da olmuyor. Yani şu an Samsung'larda yok belki, bilmiyorum. Yapma Tolga.
Hangi neyi diyorsun?
Ee, ekran videosunu diyorum. Ekran videosunda
Hayır var Erdem. Ben çok iyi bir şey öğrendim.
var da
Harika Erdem ya.
hayır, ekran videosu yani bizim kullandığımız şey diyorum ben. Bizim kullandığımız şey yani biz ara sıra kullanıyoruz ama o sakın şu şunu indirmeyin. Ner Sildim mi?
Ben onu sildim.
Neyse. Norut yazın böyle e, yeşil kenarları böyle böyle üzerinde bir yazı yazıyor. Sakın onu indirmeyin. Hiçbir videonuz çekmez yani. Çekmiyor. İlk başta çeker belki. Ama sonra sapıtıyor. Hiç çekmiyor. İlk beş altı video çeker sonra biter. Ne?
Arkadaşlar bay bay.
Neyse. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle yorum atmayı unutmayın. Çünkü sohbet etmeyi severim.
Ben bana da artık yani bana da abone olun.
<laughs> Evet. Bu da bu da
Ben de yeni kanal açacağım.
Yazık bana, benim daha bir tane abonem bile yok.
Evet, çünkü daha bugün açtım kanalı. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.
Tamam şimdi kapat.
Ne biçim ses çıkartıyorsun?
İyi günler.
Kapatsana.
Tamam tamam.
<laughs>